Selamun aleyküm arkadaşlar. Hiç lagaluga yapmadan, eveleyip gevlemeden muhabbete dalalım arkadaşlar. Muhabbetimizin konusu belli. Biz de öyle dediğim gibi aman ona yaranalım, buna yaranalım, aman şunu koruyalım, bunu koruyalım gibi bir durum yok. Evet, siz de biliyorsunuz ki ben muhabbetlerimi genelde Galatasaray penceresinden bakarak yapıyorum. Bu şu değil. Galatasaray penceresinden baktığım için Galatasaray'ı her halükarda körü körüne koruyacağım, savunacağım. Başkanını, yönetimini, hocasını, futbolcularını hani bazı ahmakların yaptığı gibi. Anlatabiliyor muyum? Yağcıların, yalamaların, dallamaların yalayıp yıkadıkları gibi. Bizde öyle yok. Benim değerli kardeşlerim bilirler. Bana Fatih Terim hakkında yorumlar yaptım diye çoğu küstü. Hatta beni tehdit ettiler. Abi bugünden itibaren seni takip etmiyoruz. Ve işte vazgeçtik, dinlemeyeceğiz falan. Niye dinlemeyeceksiniz? Söylediğimde ya Fatih Terim'in bir takım bir dizi yanlışları var. Hoca bu yanlışları yapma. Yaparsan Galatasaray bundan zarar görür. Bak şu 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 yanlışlar var. Eğer sen bu yanlışları yapmaya devam edeceksen o zaman bırak git, yapma. Galatasaray'a faydalı olamazsın. Kendi kendine zarar verirsin dedik. Arkadaşlar of oradan vurdular, buradan vurdular falan. Gerek yok. Bakın ben bu kadar açık ve net. Niye bunları söylüyoruz? Galatasaray'da doğruları herkes görsün, yanlışlar ortadan kalksın diye, değil mi? Ne oldu? Hoca da bir takım şeyleri sonra kendi de kabul etti. Tık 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 düzeltti. Yönetimi eleştirdik, onu eleştirdik, bunu eleştirdik. Ha, bunu niye söylüyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Evet, Galatasaray penceresinden bakmış olmama rağmen gerçekleri de inkar etmiyoruz. Doğru neyse doğruyu dosdoğru konuşacağız. Kırmızıyı niye giydik arkadaşlar? İşte doğru konuşmak, cesur konuşmak. Hani bu cesaretin simgesi ya kırmızı. Bakın kalem de kırmızı. O yüzden arkadaşlar konuşacağız. Dosdoğru konuşacağız. Şimdi flash başlığımız şu. Çok net gördük ki geride kalan 9 hafta mı kaldı? Geride 9 haftada şunu gördük arkadaşlar. Penaltı olmadığı sürece Fenerbahçe maç muç kazanamaz. Siz bakmayın öyle. Yok şöyle kadrosu var, yok böyle kadrosu var, yok o derindi, yok şu bilmem neydi. Hiç arkadaşlar bunlara aldanmayın. Konyaspor bir dik duran, şöyle bir %50 dik duran bir hakemle Konyaspor Fenerbahçe'nin ne kadar da böyle püf dediğin zaman yıkılacak düzeyde olduğunu, gücünün kalitesinin ne olduğunu orada gördük ki bu kadar dalga dümene rağmen arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle ben birkaç tane maç aklıma gelenleri söylüyorum. Rize'yi düşünün. Penaltılarla kazandı. Ondan sonra İzmir'de Göztepe maçı nasıl penaltılarla kazandı. Antalya'ya gidin. Nasıl penaltı galibiyeti geliyor. İşte en son Gençler Birliği maçı. Efendim 5 tane attı. Hadi lan oradan yer miyim ben, 5 tane atmış. Maçın kırılma anı, kader anına bakıyorsunuz. Ha, Gençler Birliği'nin zaten bir atımlık barutu var. Oraya bakıyorsunuz. Orada bir tane tıraş bir penaltıyla seni bitiriyor. Ve Gençler Birliği'li futbolcular şunu düşünüyor.
Ey yavrum be, biz bir tane zar zor beraberlik golünü attık ama hakem sahneye çıktı. Bizim tepemize vurdu. Eğer bu pozisyona penaltı veriyorsa bize buradan bugün hayat yok, puan yok, ekmek yok. Boş ver. Boşu boşuna ne girelim, ne işimizi sakata atalım. He, mücadele edeceğiz, sakatlanacağız, kart göreceğiz, haftaya oynayamayız. Buradan da zaten puan çıkarmamız mümkün değil diye. <clears throat> Adamların zaten dediğim gibi bir atımlık barutları var. Hemen teslim bayrağını çektiler. Tamam dediler, kaleyi açtılar. Gelen giden vuruyor. Gol, gol. Fener 5 tane atmış, esmiş, gürlemiş. Abi şu başlıklara bir bakın ya. Nerede şu? Abi şu başlıklara bir bakın ya. Ulan ne yalama, ne övgü. Bu ne ya? Dehşet. Zannedersiniz ki Real Madrid, Bayern Münih'i yenmişler anasını satayım. Böyle bir şey var mı ya? Bu kadar dalga dümen, bu kadar he. Hayır, bak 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 şu başlığa bakın abi ya. Silindir, silindir. Ulan kime silindir? Kime, kime? Ne silindir? Neyin silindiri? He? Silindirmiş efendim. Devam ediyoruz. Çok farklı bir Fener. Çok farklı bir Fener. İşte o Perotti var ya, Perotti. Ha, ama adamın hakkını vermek lazım ha. Perotti mi Perotti abi. Abi adam Antalya'da kendini kaldırdı attı. Burada kendini nasıl atlıyor böyle lok denize. Ama övgü yağıyor. Yazar yorumcu geçinen lavuklar anlatıyorlar. Perotti de Perotti. Garetti de Garetti. Yersen. Babama armağan ediyorum diyor. Bakın bakın bu gol attı bir tane tesadüfen bir tırışkadan köşeye giden bir top oldu ya. Uzak köşeye gidince babasına armağan ediyormuş. Rahmetli bununla gurur duyacakmış. Ulan sen babana verdiğin hangi sözü tuttun da bunu armağan ediyorsun? Devam edelim abi. Derbi öncesi gövde gösterisi. Hani bunlar şimdi haftaya Beşiktaş'ta oynayacaklar ya, gövde gösterisi yapmışlar. Aman Allah'ım ne gösteri ne gösteri. O kızda o üç kere kırmızı kart görmesi lazım. Tek kelime değiniyorlar mı? Değinmezler. Değmeyin keyfime. Ha, değmeyin abi keyfine. Tabii. Hakemi aldın mı yanına abi? Penaltıyı çaktı mı? Güzel galibiyet. Harbiden güzel. Güzel galibiyet tabii. Yakışır. Yakışır abime be. Devam edelim bakalım buradan. Oo, deplasmanın kralı abi. Deplasmanın kralı. Doğru doğru, deplasmanın kralısın. Rize'de penaltılar, İzmir'de penaltı, Antalya'da penaltı. Bakın bakın neler anlatıyorum. Gençler Birliği maçında penaltı. Ey yavrum ey be. Ve penaltılar penaltı olsa, penaltı olsa hiç demeyeceğim. Abi tamam eyvallah diyeceğim yani. Bakayım var mı şöyle allengirli bir başlıklar. Ha, bir tane allengirli bir başlık. Şu var. Perotti muhteşem oynadı, Gençler Birliği'ni dağıttı. Vay anam be. Perotti muhteşem oynamış, Gençler Birliği'ni dağıtmış. Doğru, muhteşem oynadı. Abi kendini var ya muhteşem yerlere atıyor bu adam. Helal olsun ha. Burada ne varmış? Ha bakın arkadaşlar. Keşke bu golleri diyor babam da görseydi diyor. Baba atmış bir tane gol. Bugüne kadar bir tane attığı gol var işte. Ondan sonrası böyle lagaluga başlıklarla devam ediyor. Ha peki şimdi isterseniz gelin en son buradan girelim. Halil Umut Meler. Bu hakem. Bu hakemden şimdi gireceğiz.
Gördünüz değil mi Halil Umut Meler'i? Abi Halil Umut Meler kim? Halil Umut Meler geçen sene Galatasaray'ın Kadıköy'de Fenerbahçe'yi 3 golle tepelediği maçın hakemiydi bu adam. Biraz dik durdu ki Galatasaray'ı 20 senedir bizi yenemiyor yenemiyor geyikleri yapıyorlar diye hep öyle yerin dibine sokuyorlardı. Ki Galatasaray orada kalkmış şampiyon olmuş, duvarlara Kadıköy hatırası yazmış, yazdırmış, anlatabiliyor muyum? Karanlık gecelerde o sulanmış sahalarda kayarak böyle kupalar aldılar falan filan. Onları hiç görmüyorlar neyse. Biz yeniyoruz. Ulan nasıl yeniyorsun? Hakemlerle yeniyorsun. 15 tane, 16 tane neyse adam, hakemler senden. İşte bugün o bundan olan, bunlardan yıllardır bunlardan olan hakemler, işte o Bünyamin Gezerler, Mezerler, Cüneytler, Münitler hepsi abi şimdi koro halinde bunların arkasına geçmişler. Evet, geliyoruz Halil Umut Meler'e. Halil Umut Meler ne yaptı? Ankara'da görüntü itibariyle kabul ediyorum abi, kabul edelim. Fenerbahçe bu Gençler Birliği'ni havada karada yener mi? Yener tabii, bu kadar basit. Halil Umut Meler de tamam dedi, bu maç garanti bir maç. Bu maçta bir sıkıntı olursa ne olursa olsun abi hiç kimse faturayı Fenerli futbolcuya, Karbonat Erol'a, ona buna kesmez. Kime keser? Direkt hakeme. İsterse hakem %1500 1500 kere haklı olsun. Keser mi abi? Keser. Televizyonda lavuklar bekliyor. Aç piranalar gibi bekliyor. Zortolları, kortolları, çakar çakmazlar bekliyor. Onun yancıları var. He? Onların bonusları var. Getir götürücüler var. Hepsi bekliyor abi. Aç kurtlar gibi. Bir yerden o Fener kazanmış. Ağızlarında köpükler saçılıyor. Ulan dehşet. Utanç bir tablo ya. Utanç bir tablo. Hele o Zortoğlu. Bakın o Zortoğlu'na hiç inanmayın. İşine geldiği zaman kalkıyor. Kabara kabara gidiyor abi. Bakın böyle. Abi hani bir halt biliyormuş gibi. Başka bir kelime kullanacaktım da. Yani biliyormuş gibi ha, her şeyi biliyor. Ulan senin yaptığın hakem 30 yıl önce de kaldı be. Anasını belledin takımların. Sen çakar çakmaz. Ha, milletin anasını bellediniz. Ondan sonra çıktınız piyasaya. Hakem camiasının içine ettiniz. Hala bu piyasadasınız. Bunların var ya alayının buradan temizlenmesi lazım. Alayının gitmesi lazım. Bunlar gitmediği sürece ne hakemliğe, ne Türk futboluna, ne hakemlere huzur muzur gelmez abi, gelmez. Öbür tarafta bir tane iblis var. O iblis zaten tam çıkmış raydan. Kimya memya kalmamış. Ama abi adamların helal olsun dedirtecek yanları var. Onu ayarlamışlar, bunu ayarlamışlar. Hakem atamaları, onlar bunlar geldiler gittiler, ayarlar, her şey çekiliyor. Her şey çekiliyor. Halil Umut Meler Galatasaray yendi Fener'i üçledi ya. O gün adamı yazdılar kara listeye. Vay dediler, biz hakem yüzünden kaybettik. Ne diyordu o var ya dallama? Bir tanesi çıkmıştı böyle abuk subuk konuşuyordu. Bir de şey vardı kaptanlara bunları. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Diyordu hani. Hatırladınız değil mi?
Abi her neyse. Şimdi bu çakallar ve bu hakemi de kara listeye aldıktan sonra Gençler Birliği maçı, barışma maçı. Dediler ki seni oraya vereceğiz. Maç da garanti. Verdiler mi? Halil Umut Meler haklı tabii. Adam bir şekilde kendini Fenerbahçe'nin kara listesinden çıkaracak. Maç güzel 1-0 öne geçtiler. Bilmem ne oldu. Devam. Abi o arada Gençler Birliği bir tane gol attı mı? Attı. Hakem dedi ki yandık Allah. Nereden çıktı lan bu gol? Nereden çıktı diyor şimdi Halil Umut Meler. Ne olur ne olmaz diyor. Ya diyor burada Fenerbahçe puan kaybederse. Ha, benim hayatım kayar. Ben bir daha Fener Mener maçını rüyamda göremem. Ne yapacağım abi? Bekliyor şimdi, arıyor, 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 arıyor. Abi o artist Perotti midir nedir var ya, girdi soldan gençleri futbolcuyu çekiyor, çekiştiriyor, çekiştiriyor. Görmüyor onu. Onu görmüyor. Faul çaldı diyor. Gençler Birliği oyuncu diyor ki ulan çekti çekti diyor. Ondan sonra topa uzanıyor. Hafif de bir temas. Hah yakaladım diyor. Dırrrr, penaltı abi. Çaldı mı? Verdim. Şimdi abi bir defa penaltı görüntü itibariyle tabii öyle bir görüntü var. Penaltıymış gibi. Zaten bu lavukların eline düşünce o 10 kat değer kazanıyor. Devam ediyoruz. Penaltıyı verdi. Üzerinde kimse durmayacak. Çünkü o yapılan çekmeler, fauller, bilmem neler falan filan onları kimse görmüyor. Hatta kimsenin görmediği ondan önceki bir pozisyonda Fener ceza sahası içerisinde Fenerli artık o şey midir Galatasaray'dan kapının önüne koyulan adam mıydı öbürü müdür ne? Elle melle oynuyor. Onları kimse görmüyor. O arada işte ikinci yarının hemen başında taçtan dönen bir top çıktı çıkmadı. Bir pozisyonda çıktı, bir pozisyonda çıkmadı. Herse devam, gol falan. Yani Fenerbahçe'nin ben galip gelmesine şaşırmıyorum ama Halil Umut Meler kendini temize çıkaracaktı. Fenerbahçe'nin gözünde kahraman gibi olacaktı. Kara listeden adını sildirmesi lazımdı. Sildirdi. Bir şekilde sildirdi. Ama oraya şimdi başka birisinin adını yazdılar. Halil Umut Meler'e çıkan Ali Şansalan'ı yazdılar. Hani bunlar Konya'ya mağlup oldu ya. Konya'ya abi 90 dakikayı getirdiler. Bilmem 34. dakikada mı ne? Elle attıkları bir gol var. Hani elle kazanıp götürdüler attılar. Hakem de iptal etti ya. Ali Şansalan ne yaptı etti o gol. Abi getirdiler bütün maçı o şeye bağladılar. İptal edilen gole bağladılar. Elle düzeltilmiş topta. Ama aynı pozisyonun benzeri daha yumuşağını Galatasaray Alanya maçında Galatasaray gol yaptı Belhanda'yla. Oo, koro halinde el var, el var, el var. Ulan ahlaksızlar, ulan reziller, ulan zortlar, ulan kortlar, çakar çakmazlar. Hiç mi utanmaz, hiç mi sıkılmanız yok? Şu Fenerbahçe'nin penaltısı, ulan bu Galatasaray şöyle bir penaltı atsaydı geriye giderlerdi.
Bakarlardı pozisyona ki o hemen Cüneyt Münit özellikli tipler var ya, giderler gerilere gerilere. Galatasaray Erzurum'da Babel faul yaptı diye 5-6 pozisyon geri gitmedi mi bunlar? Ve geri gittikleri o pozisyonu saatlerce konuşmadılar mı? Bırakın saatleri, günlerce konuşmadılar mı? Bırakın günlerceyi, bazı kansızlar, yorumcular hala konuşmuyor mu? Utanmadan yayıncı kuruluşta hakem yorumları yapan dangalağın teki, üçkağıtçı çıkmış diyor ki bu adam eskiden hakemdi. He? Efendim diyor, işte Sivas'ın şeyini anlatıyor. Sivas Karagümrük maçı ile ilgili değerlendiriyor. Zaten diyor geçen hafta diyor Sivas'ın diyor penaltıları Galatasaray maçında Sivas'ın diyor penaltıları verilmedi diyor. Bak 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 bak. Galatasaray'a oradan bir çakıyor üstü kapalı. Oradan geçiriyor, buradan geçiriyor. Yeri gelmişken söyleyeyim. Sivas Başkanı diyor ki bu diyor Hüseyin Göçek'in diyor bizde diyor sorunu var diyor. Nedir bu diyor. He? Bu nasıl hakem diyor. İşte aleyhimize şöyle penaltı verdi. Şunu yapmadı, bunu yapmadı, atıp tutuyor. Ya ulan Mecnun, sen tam Mecnun olmuşsun. Hatırla Galatasaray Konyaspor maçından sonra bu Hüseyin Göçek miydi? Bir de Halis Kaya ikisi Galatasaray o Konya maçında doğradılar. Galatasaray isyan etti. Penaltı falan dedi. İşte o değil. Bıraksınlar hakemliği dedi. Fiko başkanlığında Koçero, Maçero bunlar hepsi geldiler, bir deklarasyon yayınladılar. Bu deklarasyonda bu Mecnun kime ki bu baş onların şançadıcısı kime sahip çıktılar? Bu hakeme sahip çıktılar abi. Sahip çıktıkları hakem kim? Hüseyin Göçek'ti. Hüseyin Göçek'e hep beraber sahip çıkmadınız mı lan? Şimdi Hüseyin Göçek'i eleştiriyor. Hangi yüzle eleştiriyorsun? Utanmaları yok, sıkılmaları yok. Hele o Rıza hala Karagümrük'te maç oynamış, berabere kalmış, takımı sahada yürümüş. Hala Galatasaray maçında penaltılarımız verilmedi de o daha maça çıkmadan Galatasaray maçı. Maç bitiyor, Galatasaray maçı. Abi bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Bunların alayında bir Galatasaray kompleksi, bir Galatasaray düşmanlığı var. Hepsi böyle akılları, fikirleri Galatasaray'da. Ha, bunların bundan sonra ligde Fenerbahçe ile oynayacağı maçlardaki tavırlarını, hallerini bir düşünün bakalım. Bir düşünün. Neler olacak göreceksiniz. Şimdi Halil Umut Meler adını çıkardı. Ali Şansalan'ın adı oraya yazıldı. Getirdiler 90 dakikalık maçı. Konya bunlara burada 3 puan aldı gitti ya. Anladınız değil mi arkadaşlar? Şimdi böyle bir algı oluşuyor. Şimdi ben bu penaltılarla ilgili çok fazla uzatmadan sizlere bir soru soracağım. Fenerbahçe'nin Rize'de kazandığı, Fenerbahçe'nin İzmir'de Göztepe maçında kazandığı ve de Antalya'da kazandığı, bakın hep söylüyorum, Ankara'da Gençler Birliği maçında kazandığı. Hep bunlar penaltı abi. O bu penaltılar öncesi ofsaytları, faulleri falan hiç dile dolamıyorum. Onları bir kenara bırakıyorum. Nasıl kazandıklarını, puanların nedenli haram olduklarını zaten görüyorsunuz. Şimdi şu Fenerbahçe'nin kazandığı penaltılar, yorumcu ve yazar geçinen yalakaların, yağcıların, dallamaların da övgüyle bahsettiği o penaltılar acaba Fenerbahçe aleyhine verilseydi ne olurdu? Kıyamet kopardı arkadaşlar, kıyametler kopardı. Yer yerinden oynardı. Bunlar nasıl penaltı? Bu kadar ucuz penaltılar olur mu derlerdi. Çoktan bu hani iblisçe teşkil edilen MHK'nin yerine belki de bir başka iblisçe teşkil edilen yeni bir MHK gelirdi. Çoktan gelirdi. Abi el ele vermişler. Senaryoyu yazmışlar, tezgahı kurmuşlar, kumpası oluşturmuşlar. Algılar gidiyor. Böyle. Bu penaltılar şu Ankara'da Fenerbahçe lehine verilen penaltı aleyhine verilse, gençler lehine verilseydi o yorumcu geçinen lavuklar, yazar geçinen yorumcular programlarda neler söylerlerdi, neler neler. He? Abi mümkün değil. Mümkün değil. Hatırlayın ya, bunların bir Karagümrük maçı var. Bir Karagümrük maçı var. Bunların aleyhine bir penaltı verildi. Karagümrük atamadı hoş o penaltıyı ya. Ne oldu? Gittiler gerisine gerisine, yok burada faul var, bilmem ne var, o var, bu var. 3 saat bunu konuştular. Hala konuşuyorlar. Peki senin Antalya'da attığın penaltı, kazandığın penaltı, o Perotti artistçe kendini yere attı. Bir, penaltı tartışılır. İki, öncesi offside. İzmir'de kazandın. Adam Halil'e dirseği koydu, çaktı. Onu yaptı, bunu yaptı. He, out'a giden topa korner verdiler. Bak şimdi neler var yani. Ondan sonra Göztepe lehine bir tane hakem tıraş penaltı verdi. Saatlerce, günlerce onu konuştular. Hala onlar konuşuluyor. Trabzonspor maçında avuta çıkan adam geldi, tekmeyi vurdu. Trabzonluya indirdi. Abi yok, devam. Korner, korner, gol. Böyle Trabzon'u böyle yendiler. Tamam mı? Daha bunun gibi işte Antalya'yı söylüyorum. Gençler Birliği'ni söylüyorum. Rize'deki ligin ilk maçındaki penaltıları söylüyorum. Daha neler? Bunların en büyük kankası Rize Başkanı bile tiyatrodan da olsa çıktı. Bu nasıl penaltı kardeşim ya? Yeter artık, bu hakemlerle lig bitmez falan demeye getirdi. Galatasaray maçında onun çok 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 yumuşağı olan bir pozisyonda tabancam yanında olsaydı hakemi vuracaktım diyen bir adam bunlar. Abi şimdi bakın, algıları böyle oluşturmuşlar. Ve penaltılar, dikkat edin, penaltılar bunlar kazanamadıkları maçlarda, Hatay maçında Konya maçında hakem biraz dik durdu. Ne oldu? Yenildiler. Hatay maçı var. Hatırlayın. Orada da yine biraz hakem böyle dik durunca neler olduğunu düşünün. Galatasaray maçında beraberliğe gelmeselerdi rahat galip gelirlerdi. Çünkü önlemini almışlardı arkadaşlar. He, 3 tane hakem. Bakın hep söylüyorum, 3 tane hakem kim? Ali Palabıyık, Alper Ulusoy ve de üstüne Mete Kalkavan'ı koyun abi. 3 tane Galatasaray'ı yerle bir etmiş olan hakemi derbide bir araya getirdiler.
Önce psikolojik baskıyı kurdular Galatasaray üzerinde. Ne dediler Galatasaray yöneticisi ikinci başkanına? Beyaz sayfa açacağız. Açtı. Açtı beyaz sayfayı. Bunlar böyle arkadaşlar şimdi. Hal böyle olunca, tablo böyle olunca ne oluyor? Ortaya şöyle bir gerçek çıkıyor. Fenerbahçe'nin kadrosu şöyleymiş, böyleymiş. O beni ilgilendirmiyor. Bunların işte bir oynatamadıkları Valencia. O Valencia'nın yerine Perotti. Adam harbi artist abi. İnanılmaz. Diyor ki çok ince hareketler yapıyor, dürtüyor, dürtüyor, dürtüyor. Dürtüyor da çok iyi dürttürüyor yani. Ha. Böyle olacak işlerde atıyor abi kendini. Eskiden rahmetli Selçuk Yula vardı Fenerbahçe'de. Böyle ceza sahasına girdim abi. Böyle sol ayağına getirir, sağ ayağını takardı arkadan, atardı kendini. Her maç penaltı. Her maç penaltı. Ya biz biliyoruz abi Fenerbahçe'nin nasıl penaltılar, nasıl ofsaytlar, neler yaptığını. Ama bunları böyle çıkıp anlatacak, orada burada söyleyecek, bunların oluşturduğu algıyı kıracak adam yok. Adam yok. Galatasaray'da başkan yok, yönetici yok. Bunları konuşacak cesaretleri yok. Ne servisçi konuşabilir, ne benzinci konuşabilir. Hiç kimse konuşamaz arkadaşlar. Konuşamazlar. Zaten konuşmak için çıkardıkları da yalaka yağcı olmuş, karşı tarafın adamı olmuşlar. Karşı saflara çoktan geçmişler zaten. Bunlardan ne bekliyorsunuz? Bunlardan bir şey beklemeyin. Ha benim gibi böyle çıkacak birkaç kişi bunları söylerse söyleyecek. Söyledi, bizim gücümüzde ne? İşte ben niye diyorum arkadaşlar abone olalım, yayalım, beğenelim, paylaşalım. Ne kadar çok gücümüz olursa olsun. Birileri de zannediyor ki Ersan Çelik abone olun dediği zaman ah, cukka gelecek cukka. Ya şuradan 10 tane cukka gelse 10'unu da anasını satayım şeye harcarım. Çok daha güçlü olmak için sizlerle çok daha güçlü iletişim kurma adına harcarım. Ama bir bakıyorum abi bizde nerede adam çıkıyor yalan dolan üçkağıtçılık, Galatasaray'ın temeline dinamit koyuyor. Her türlü abukluğu sabukluğu yapıyor abi. Adamın harbiden Fenerbahçeli olduğunu da biliyoruz. Abi adamlar benden sonra geliyorlar, bizi 3'e 4'e katlıyorlar. Bütün Galatasaraylılar gidiyor onlara abone oluyor. Onları takip ediyor. Çünkü yalan dolan üçkağıtçılık onlarda abi. Her türlü puşluk onlarda. Ama bir Ersan Çelik çıkıyor, doğruları söylüyor. Şimdi beni Fenerliler takip eder mi? Etmez tabii. Etmez. Ama sağ olsun Galatasaraylı kardeşlerimiz bu gerçekleri söylediğimiz için hiç abi umur, boş ver ya zaten bizden. Ben kimseden değilim abi, ben doğrulardan yanayım. Galatasaray'ın nasıl doğrandığını, Galatasaray'a nasıl kumpasların kurulduğunu, nasıl üçkağıtçılıkların yapıldığını ben görüyorum. Galatasaray yönetiminin isyan etmesi lazım. Bunları her dakika, her gün abi koy şuraya bir tane her salı günü, çarşamba günü bir barko vizyonu. Ya onu koymadın. Televizyonun var, televizyonun. Çıkın ya televizyonunuzda bangır bangır söyleyin yani bunları. Gösterin. Bakın bu, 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 şu, şu, şu böyle oluyor, şu rezillik oluyor. Adam Rize'de, İzmir'de, ne bileyim Antalya'da, Ankara'da, orada burada nasıl maçlar kazandı. Hakem yönetimlerini gösterin. Yok abi. Bunlarda bu cesaret yok.
Herhalde öbürü diyor ki gösterirsek diyor servislerimiz elimizden alınır diyor. Öbürü bilmem neyimiz gider diyor. Öbürü bilmem ne diyor. Ya yeter artık ya. Yeter ya. Galatasaray bu kadar nasıl kolay teslim olabilir bu adamlara? Nasıl bu gözünüz kör mü? Görmüyor musunuz? Federasyonun yaptıklarını, MHK'nin yaptıklarını, bu kadar rezaletleri, harcama limitleri aşılmış, hak, hukuk, kural tanınmamış, kimseyi diklememişler, iplememişler. Bu bütün rezaletleri görüyorsunuz. Yazar, yorumcu geçirenler sürekli Galatasaray'ı doğruyorlar, Galatasaray'a vuruyorlar. Ama yok abi. Önemli bir taraftar kesimi onlarla beraber. He? Onları yüceltiyorlar. Onların böyle abonelerini, mobelerini yukarı doğru çıkarıyorlar. Bana ne? Kim çıkarırsa çıkarsın. Ben güçlü olsam Galatasaray'ın sırtı yere gelmez. Atıyorum bizim şimdi 500 bin takipçimiz olsa, abonemiz olsa bize bir şey yapabilirler mi abi? Gücümüzü bir düşünün. Nasıl etkileniriz? Nasıl yaparız? He? Bütün dünyadaki Galatasaraylıları getirirsin. Her dakika canlı yayın. Onun tepesine, bunun tepesine. Onun rezaletini koyarsın. Ben burada çok şeyi gösteremiyorum. Alıyorum elime telefonu. Burada işte dandik tıraştan bir şeyleri zar zor gösterebiliyorum. Öbür türlü koy stüdyoya 2 tane, 3 tane adamı koy. Ben burada konuşurken tak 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 görüntüler gelsin arkanıza. Her şey olsun bitsin. He, yayınlar, canlı yayınlar, onlar bunlar yürüsün. Hadi bakalım yapabiliyorlar mı? Rezaletlerini dakika dakika gösterelim. Ama gücümüz yok. Bana bazıları diyor, abi senin bir televizyonda olman lazım. Ya bu televizyonda bu dille kimi çıkarırlar? Sen Galatasaray böyle konuşacaksın, adamların oluşturduğu algıyı kılacaksın, rezillikleri, onların bütün sahtekarlıklarını gözler önüne sereceksin, seni konuşturacaklar. Galatasaray kulübü istemiyor ki zaten böyle bir şey. Galatasaray başkanı istemiyor, Galatasaray yöneticileri istemiyor. İstemezler. Sen böyle konuşursan seni onlar susturur öncelikle. Konuşma, konuşma, bırak. Yapsınlar, Fener şampiyon olsun. Yok, olacak iş değil ya. Olacak iş değil. İşte hepimiz neye bağlamışız umudumuzu? Aman işte orada bir Fatih Terim var. Fatih Terim işte futbolcularla el ele verir falandı filandı kurtarır. Neyi kurtarıyor? Kolay mı? Adamlar tezgah mezgah kurmuşlar kardeşim. He? Bu kadar federasyonu mederasyonu iplememişler. Onu bunu takmamışlar. Galatasaray'ın bir takım şeyine mi bakacaklar yani? Yok işte Galatasaray çıkacak sahada maç kazanacak bilmem ne. Yok, mümkün değil ya. 2 maç gider, 3 maç geri alırlar Galatasaray'ı. Mümkün değil. Şu tablo içerisinde biz hani Galatasaray şampiyon olur falan diye böyle düşünen bir takım kardeşlerimizle hayaller görüyoruz. Ya ne şampiyonluğu? Adamlar 8-10 puanı şurada 9 maçta cebe koymuşlar tıraştan yere. Kimse adamların oluşturdukları algıyı kıramıyor. Kimse laf söyleyemiyor. Galatasaraylı diye, yorumcu diye koymuşlar ekrana bir sürü dangalakları. Bir sürü değil de 3-5 tane neyse, ne konuştuğu belli değil. Ne söyledikleri belli değil. Zaten 3 kelimeyi bir araya getirip arka arkaya 3 cümleyi kuracak kapasitede değiller.
Vuruyorlar, sürekli vuruyorlar. Galatasaray'ı karıştırıyorlar abi her gün. Ya ben imkan olsa her gün şurada size canlı yayınlar yapsam bunların rezilliklerini 24 saat anlatırım ya. Anlatırım kardeşim ama Galatasaray diye bir televizyon yok. Lan işiniz gücünüz ne? Bırakın onu bunu, çıkarın bunların rezilliklerini sergileyin. Ama herhalde bu kadar aptal olamazlar. Demek ki yönetim müsaade etmiyor kardeşim. Etmiyor. Yazıklar olsun ya. Ondan sonra biz çıkıyoruz bunların kazandıkları penaltıları, onları bunları. Adam bakın bunların kazandıkları penaltıları yarısını Galatasaray kazansa gerilere gerilere giderler. İsyan bayrağını açarlar. Galatasaray şöyle korunuyor, böyle korunuyor diye yerden yere vururlar. Galatasaray'ın lehine böyle penaltılar verilmez. Galatasaray'ı nasıl doğradıklarını zaten biliyorsunuz. Önünü arkasını inanılmaz derecede eleştirirler ve Galatasaray'a hakaret derecesinde yorumlar yapılıyor ve hiç kimse sesini çıkarmıyor. Bu nasıl bir Galatasaray yönetimi kardeşim? Ama Galatasaray camia olarak düşmüş. Seçimde seçim, seçimde seçim. Onu bir başka sohbette izleyin lütfen. Seçimde seçim. Hay sizin seçim kadar başınıza taş düşsün. Önce camianıza sahip çıkın. Kurulan tezgahları, hazırlanan kumpasları bir yok edin. Kaldırın ortadan, el ele verin. Ha, seçimde seçim. Mustafa gitsin, Ali gitsin. O gelsin, bu gitsin. Ya yeter, yeter, yeter. Millet can derdinde kardeşim. Bırakın da takımınıza sahip çıkın biraz. Lütfen öbür sohbeti de izleyin arkadaşlar. Neyse uzatmayalım. Neyse uzatmayalım dedik ama uzattık. Yine işte yarım saate yakın bir sohbet oldu. Arkadaşlar sadece bu tıraş penaltılar, onlar bunlar mesele değil. Bir de bunların kırmızı kart. Bunlarda bir tane Gustavo diye oyuncu var. Her maçta daha kafadan sahaya çıkmadan bunu önce sarıyı basacaksın. İkinci sarıdan hemen oyundan atacaksın. Adam resmen abi gladyatör gibi ona vuruyor buna vuruyor. O bir tane Serdar Aziz Galatasaray'dan kovulan tip. O öbürü abi ne gaddarca ne acımasızca fauller yapılıyor. Hiçbiri görülmüyor. Hiçbiri görülmüyor. Galatasaray'da onun çeyreğinin çeyreği yapıldığı zaman adam kırmızı kart atılıyor. Falcao'nun şeyde Erzurum'da nasıl oyundan atıldığını bir hatırlayın ya. Bu kadar rezaletler, bu kadar skandallar, he? Avanta lavanta penaltılar. Ondan sonra ha bana şunu söyleyip ya 5 gol oldu. 5 golün yanında bir penaltıyı mı konuşuyorsun Ersan Efendi diyebilirsiniz. Evet, 5 golün yanında bir penaltıyı konuşuyorum. O penaltının verildiği an kırılma anıdır. Maçın kaderinin değiştiği andır. Rakibin bittiği andır. Bir kırılma anı diye bir şey var yani. Kader anı diye bir şey var. Daha bunun gibi arkadaşlar. Her maçta bunlar oluyor. Olmaya da devam edecek. Göreceksiniz bu sene elini kolunu sallaya sallaya bu anlayış devam ettiği sürece ki edecek gibi görünüyor. Bunlar şampiyon olurlar. Hiç kimse bunlara engel olamaz. Ama arkasından ne diyorlar? Yok kadromuz da zengin, yok Perotti'miz şöyle, yok işte o Samatta'mız böyle, yok cissemiz var, yok pissemiz var.
Ey Allah, yalama, yıkama, yağlama, dallamalarda diz boyu abi. Her türlü algıyı oluşturma bunlar da. Kabul edelim ki adamlar bu alanda başarılılar. He, yalan, dolan, üçkağıtçılık, he, bütün programlar işte yazar geçinen, yorumcu geçinen lavuklar el ele vermişler abi. Aynı plağı çalıyorlar. Ben ne diyor, boşuna mı diyorum lavuklar korosu diye? İşte bu lavuklar korosu el ele vermişler, yürüyüp gidecekler. Ben de gücümün yettiğince sizlerle bunları paylaşacağım. Gücümüz belli, kadromuz belli, abonemiz belli, takipçimiz belli. Söyleyebildiğimiz kadar söyleyeceğiz. Ama hadi gerçeği bir kere daha tekrarlayalım. Bu Fenerbahçe penaltısız maç zor kazanır arkadaşlar. Her maçta kırılma anları olacak, penaltılar olacak, o olacak, bu olacak. Üstüne algı oluşturacaklar. Biz şöyle güçlüyüz, yok böyle güçlüyüz. Onumuz var, bunumuz var. Ondan sonra yürü Allah deyip gidecekler arkadaşlar. Durum vaziyet budur. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize enişten saygılar, sevgiler gönderiyorum. Bu arada Beşiktaş'ta Başakşehir'i fena halde gagaladı. Ay şimdi tabii haftaya derbi var. Göreceksiniz bunun acısını Beşiktaş'tan çıkarırlar yani. Sen Başakşehir'i böyle yendin. Ha, çıkar bir tane hakem kardeşim, artık Pala Ali'yi mi verirler, Cüneyt'i mi verirler? Göreceksiniz arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.